Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış mevsiminin vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan pırasa ile hazırladığım pirinçli yemek tarifiyle geldim. Kış aylarında mutfağımda çok sık yaptığım bu yemekte kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Ben tarifimde 4 adet büyük boy pırasa kullandım. Pırasaların dış kabuklarını aldıktan sonra güzelce yıkıyoruz ve görmüş olduğunuz kalınlıkta doğruyoruz. Doğradığımız pırasaları geniş bir kaba alarak üzerine gelecek kadar su ekliyoruz. Pırasa yapraklarının içerisinde çokça toz bulundurabiliyor. Bunun için birkaç sefer suyu değiştirerek yıkamanızı öneririm. Pırasanın içerisindeki tozların dibine çökmesi için suda biraz bekletiyorum ben. Bu sırada 2 adet büyük havucun kabuklarını soyarak ince bir şekilde dilimliyoruz. Yemeği pişireceğimiz tencereye 1 adet orta büyüklükteki soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Soğanların üzerine 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyoruz ve soğanları kavurmaya bırakıyoruz. Soğanlar yumuşamaya başlayınca üzerine doğradığımız havuçları da ekliyoruz ve onları da soteliyoruz. Havuçların da rengi dönünce üzerine 1 yemek kaşığı salçayı ilave ediyoruz. Tekrar ocağa alarak 1-2 dakika kadar kavuruyoruz. Güzelce yıkadığımız pırasalarımızı artık tenceremize alabiliriz.
Pırasaların da üzerine bir kahve fincanı kadar yıkadığımız pirinci ekliyoruz. Pırasaların hizasına gelecek kadar sıcak suyu ve bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekleyerek karıştırıyoruz ve kapağı kapatarak ocağa alıyoruz. Yemeğimiz yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 25 dakika kadar pişiriyoruz. Yemeğiniz pişerken su miktarını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer gözünüze az sulu gözükürse biraz daha sıcak su ilave edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak yanındaki zile basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.